Ver şunu diyorum, ver şunu diyorum.
Ya bir dur be adam. Bir sakin ol ya. Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Ben seninle hiçbir şey yapmıyorum. Ver şunu.
Ya bir dinle. Belki de reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım ya. He?
Şşş. Peki. Beni ikna etmek için 5 saniyen var.
5 saniye mi?
4 kaldı.
Ya saçma saçma konuşma.
Beni ikna etmek için sadece 3 saniyen kaldı.
Bir de laflara bak hele.
Sadece 2 saniyen kaldı. Seni evden atmamam için mantıklı bir sebebin var mı?
Var.
1 saniyen kaldı. Neymiş?
Beni evden atarsan senin götünü sikerim. Bu kadar da net konuşuyorum.
Kardeşim!
Müsait misin kardeş?
Ne oldu lan?
Serdar! Kim geldi?
Bir arkadaş geldi bebişko.
Giyineyim mi ben?
Ya ne alakası var? Saçma saçma konuşma.
Neyse şu bavulu al. Akşam gelirim ben.
Oğlum ne oldu lan?
Akşam anlatırım ya. Hadi sen işine bak. Çapkın çocuk.
Serdar!